İyi akşamlar KHK TV izleyicileri. 3-4 gündür aslında kamuoyunda görünüyor. Mersin'den Tabip Odası Başkanımız, bir önceki Tabip Odası Başkanımız Mehmet Antmen'in iade olduğu haberi Bir Gün Gazetesi'nde de bugün çıkmıştı. Aslında Mehmet Antmen'e yabancı değil KHK TV izleyicileri ve KHK'lılar. Çünkü KHK platformunun ilk kuruluşundan beri Mehmet Antmen bizimle beraberdi. Aynı zamanda KHK TV'de de birkaç kez program yaptı. Hani benim için daha da özel birisi. Biz aşağı yukarı 30 yıldır tanışıyoruz. Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nde beraberdik. Gezi olaylarında beraberdik. Küresel Barış ve Adalet Koalisyonu'nun etkinliklerinde beraberdik. Mehmet Antmen'in hayatı şöyle tanıtayım arkadaşlar. Hep mücadeleye geç. Ben 30 yıllık dönemini biliyorum. 12 Eylül öncesi dönemi de var ama hep mücadeleyle geçen, Türk Tabipler Birliği'nde yöneticilik yapan, SES'te yöneticilik yapan, Bir Gün Gazetesi'nde de yine beraber çalıştık. Orada aktif görev alan, seçim döneminde beraber çalıştık. Ben onun 24 saat nasıl çalıştığını <laughs> çok iyi bilirim. Seçim kampanyalarında, ÖDP'nin seçim kampanyalarında. Sonra tabii Mersin'e tayin olduktan sonra 675 sayılı KHK ile görevinden ihraç edildi Mehmet Antmen. Aslında Mehmet Antmen bu KHK'dan önce de bir ihraç yaşamıştı, görevinden ihraç olmuştu. Bir de tabii İnsan Hakları Vakfı'nın da Adana'da doktoruydu. Onu da söylemek isterim. Evet Mehmet Antmen. Hocam siz niye ihraç oldunuz?
<laughs> Ya valla hani öncelikle yayına beni çıkardığınız için teşekkür ediyorum KHK TV'ye ve size. Yani 6 yıl boyunca ben de bilmiyordum niye ihraç olduğumu. Hani bana bir savunma yap dediler. İşte OHAL komisyonu kurulduğunda. Hakkımda en ufak bir soruşturma yoktu, kovuşturma yoktu, yürüyen bir ceza davam yoktu. O nedenle <clears throat> hani 6 yıl boyunca yani ben OHAL komisyonundan red kararı gelene kadar ben neden ihraç edildiğimi bilmiyordum. Yani şunu tüm Türkiye biliyor aslında. Ben devrimci bir insanım. Sosyalist bir insanım. Yani hani sosyalist olduğum için ihraç edildiğimi az buçuk biliyordum ama hani sosyalist olmanın suç olduğunu bilmiyordum işin açıkçası. Ama şeyde nedir o?
Komisyon kararı red geldiğinde de öğrenmiş oldum neden ihraç edildiğimi. Onu kısaca hani bahsedeceğim ama yani ben işte komisyon bana savunma yaz dediğinde ben ne yazacağımı bilemedim ve hayatımı anlattım. İşte senin de bahsettiğin şeyleri anlattım. Ben işte ÖDP içerisinde aktif olarak çalıştım. İşte İnsan Hakları Vakfı'nda 15 yıl başvuru hekimliği ve Merkez Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Ondan sonra Tabip Odası'nda yöneticiliklerim var. İşte SES Adana Şube Başkanlığı'nı yaptım.
Başkanlığı.
KESK GYK'sında 6 yıl yanlış hatırlamıyorsam görev yaptım. İşte yine SES'in Merkez Denetleme Kurulu üyesiydim. Daha sonra Disiplin Kurulu Başkanı oldum falan. Yani hep bunları anlattım ben. Aklıma gelmeyen tek bir şey vardı. O da 2011 yılında 12 Eylül döneminde idam edilen Mustafa Özenç'in anmasında bir konuşma yapmıştım. Ve orada yargılanmıştım. O yargılanmadan sonra da hakkımızda kovuşturmaya gerek yoktur kararı verilmişti. Ben hani onu savunmama yazma ihtiyacı hissetmemiştim. Çünkü dediğim gibi yani kovuşturmaya bile ihtiyaç görülmeyen bir olaydı. Ama o oradan tutturmuşlar ve işte benim THKPC, Devrimci Yol örgütüyle, bir de hani var mı böyle bir örgüt hala ben de bilmiyorum ama.
THKPC kendini feshedeli kaç yıl oldu değil mi? Devrimci Yolda kendini feshetti.
Yani benim bildiğim 71-72'den beri THKPC diye bir örgüt yok. Ondan sonra 83'ten 84'ten sonra Devrimci Yol diye bir örgüt yok. Ama yani 2011'de bir de 2011'in şöyle bir anlamı var.
Evet.
Yani ben aslında Mustafa Özenç'in anmasına o 2011 yılına kadar 20 yıl boyunca ben katıldım. 20 yıl boyunca.
Evet. Ben de katıldım.
Ne oldu?
Kaç defa ben de katıldım.
Evet, evet biliyorum siz de katıldınız. Ama ne oldu sonra? 2010 yılında bir referandum yapıldı. Bir anayasa değişikliği yapıldı. O anayasa değişikliğini Recep Tayyip Erdoğan bize nasıl yutturmaya çalışıyordu? 12 Eylül'le hesaplaşacağız. Değil mi? Hatırlarsınız 2010 referandumun solcuları cezbeden tarafı 12 Eylül'le hesaplaşmaydı.
Hı hı.
Ve ben bu anayasa değişikliğinden sonraki 2011 yılındaki 20 Ağustos anmasına katıldığım için yargılandım. Belki de hani mahkeme o nedenle kovuşturmaya gerek yoktur dedi. Ama ne yazık ki sicilime Bu olay işte örgüt, yasa dışı örgüt üyeliği şeklinde geçmiş ve bu nedenle de komisyondan red kararı aldım. Ama bir de bu komisyondan red kararının da hani siz de bilirsiniz 2022'nin Aralık ayında görevi sona erecekti komisyonun. Ben 2022'nin 8 Aralık'ında mı 9 Aralık'ında mı, yani tam 6 yıl bekletildim. Yani son 200 kişi içerisinde kalana dek bekletildim ve daha sonra red kararı verildi. Çok geç red kararı verildi. Yani en azından hani 1-2 yıl içerisinde red kararı verilse, olay mahkemeye taşınsa belki de adalet çok daha erken tecelli edecekti ama işte 2022'nin Aralık ayında mahkemeye verilince de Ocak ayında ben başvurdum idare mahkemesine ve idare mahkemesi şimdi karar da önümde zaten. Yani böyle bir örgüt yok kardeşim demiş. Yani böyle bir örgüt yok. Adam işte anmaya katılmış. 20 yıldır katılıyor. Siz neredeydiniz? 20 yıldır hiçbir soruşturma yapmamışsınız. Hiçbir kovuşturma yok, şu yok, inceleme yok, hiçbir şey yok. Siz olmayan örgütü ondan sonra gayet legal olan, gayet meşru olan bir eylemden örgütle irtibat ve iltisak çıkarmışsınız. Yani bu da hukuka uygun değildir şeklinde bence gayet hukuki, yani ayrıntıları da var ama kısaca kabaca bu şekilde ve bu nedenle de göreve iademe karar vermiş mahkeme.
Antmen hayırlı olsun. Zaten başlı başına
Sağ ol, teşekkür. Yani hani ben ya
başlı başına hukuka erişmemizin engeli bile zaten bir sorun. Yani 6 yıl boyunca ben de senden sonra bana da red geldi. Yani 6 yıl boyunca biz hukuka ulaşamıyoruz. Yani. Bu başlı başına bir hak ihlali. Değil mi?
Tabii yani şimdi bakın ben yani <laughs> işte eşim de burada, yani onun da bilgisi var. 7 yıl boyunca ben aile hekimliğinden ihraç edilmiştim. 7 yıl boyunca muayene masamı, muayene malzemelerimi sakladım. Bir depoda sakladım. Yani bir arkadaşa emanet ettim daha doğrusu. 7 yıl boyunca sakladım. Sonra Ekim ayının başı gibi artık umudumu kestim ben. Ya ben de bu saatten sonra dönmem mucizelere bağlı. O nedenle dönemem diye başladım. Tüm muayene malzemelerimi başladım. Ben muayene malzemelerini başladıktan 20 gün sonra <laughs> göreve iade edildim. Yani hani bu bile işin trajikomikliğini çok net olarak aslında gösteriyor. Yani 7 yıl sonra gelen adalet adalet midir bilmiyorum vallahi. Yani 7 yıl Ben neler çektiğimi hem fiziksel olarak hem ekonomik olarak hem ruhsal olarak, yani belki de dostlarım olmasa, arkadaşlarım olmasa, işte KESK olmasa, TTB olmasa, siyasi partim olmasa belki de ben bu sürece dayanamayacağım. Yani sen de biliyorsun kaç tane KHK'lı arkadaş intihar etti. Kaç tanesi Meriç'te boğuldu.
Evet.
Yani ben, hani bunun da bizim başımıza gelmemesi için hiçbir neden yoktu ama hani bizler KESK'li olduğumuz için, TTB'li olduğumuz için onlarla bir dayanışma içerisinde bu süreci atlatabildik. Hani bir de ben sağlık çalışanı olduğum için, hekim olduğum için hani benim özelde çalışma koşullarım da vardı ve ben özelde çalışarak en azından hayatımı idame ettirebildim. Ama işte yanılmıyorsam 3-5 ay öncesine kadar öğretmenler özel sektörde bile çalışamıyorlardı. Ondan sonra diğer hekim dışındaki şeylerin iş bulma olanakları hemen hemen hiç yoktu. Bu nedenle de hani ben kısmen şanslı olan ekipteyim. Yani hayatını kaybedenleri nasıl adalet getireceksin? Ki Mersin'de örneği var. Adam ihraç edildi. 5 yıl sonra öldü. 6. yılda komisyon göreve iade etti.
Göreve iade edildi.
Ya sen bunu iade etsen ne olur, etmesen ne olur?
Evet.
Yani bu kadar trajik bir şey bu. Yani asla bu adalet değil. Asla adalet değil. Yani 12 Eylül döneminde bile hani belki 11 yıl sonra dönenler de vardı görevine ama 2 yıl içinde, 3 yıl içerisinde 12 Eylül gibi açık böyle faşizmin açık uygulandığı, diktatörlüğün olduğu dönemde 3-4 yıl içerisinde insanlar görevlerine döndüler. Ama 7 yıl geçti, hala en az 100 bin tane insan yani görevine dönememiş durumda. Bu aslında hiç de böyle hani bize verilen mahkeme kararının adil olmadığı anlamına çok net geliyor bence.
Antmen, ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. O 12 Eylül faşizmi döneminde insanlar karakola teslim aranıyor mesela. Karakola teslim olmuyordu. Gidiyordu direkt savcılığa teslim oluyordu. En azından o işkenceden kurtulmuş oluyordu. Yani orada savcılıkta, hakimde falan daha insani davranışlar vardı. Şimdi tam tersi yani. Her tarafta komple hukuksuzluk devam ediyor. Yani ben gerçekten senin dediğin gibi 12 Eylül'ü çok aratıyor bu uygulamalar.
Evet, ne yazık ki öyle ve yani hani sadece mesela gözaltı, sadece cezaevi, sadece hukuk falan değil. Hepsi tümünde tüm göstergeler yani 12 Eylül'le yarışıyor bu dönem.
Evet.
Hani ama bir de diğer yandan hani mesela en azından askerlerin yok kardeşim biz demokratız, yok biz insan haklarına saygılıyız diye lafları yoktu. Asmayalım da besleyelim mi diyorlardı mesela, onlar açık açık ne olduklarını ortaya koyuyorlardı. Ama şimdi yani Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor, bilmem Biden bizi kıskanıyor. İşte laflarıyla yönetiliyoruz. Ama 12 Eylül'le yarışan çok ciddi antidemokratik uygulamalar var ne yazık ki.
Şimdi Antmen şöyle, yani hani ben de devrimciyim, sen de devrimcisin. Hani biz zaten bu mücadeleye başlarken bir bedel ödeyeceğimizi göze alarak başladık. Dediğin gibi çevremiz en azından bizi izole etmedi falan ama sonuçta biz de insanız. Hani hep mücadelenin içerisindeydik 7 yıldan beri. Belki bizi ayakta tutan bu oldu ama senin de böyle bizimle paylaşmak istediğin olumlu veya olumsuz anıların olmuştur. Mesela hiç çaktırmadan para yardım edenler veya işte çaktırmadan Facebook'tan arkadaşlıktan silenler, çaktırmadan yolunu değiştirenler. Öyle anıların oldu mu Antmen?
Ya şöyle çok net, ben 2 ay iş bulamamıştım ihraç edildikten sonra. Yani benim bütün yakın arkadaşlarım yani ekonomik destek vermek için yarıştılar birbirleriyle. Asla yani ekonomik bir zor. Hatta sen biliyorsundur ben 2013 yılında bir aile hekimliği macerasına giriştim. <laughs> 2013'ten ihraç edilene kadar ben aile hekimliğinden 5 kuruş para kazanamadım.
Evet.
Yani ilk 2 yıl eksi 1500 liralarla, çektiğim kredilerle, sağdan soldan aldığım borçlarla yaşadım. Sonra işte 2016 yılına girdiğimizde elime hekimlik yaparak 3-5 bin lira falan kalmaya başladı ve ben ihraç edildim. Ama ne vardı bunun yanında? 5 yıllık kredi borçlarım vardı benim. Aile hekimliği, aile sağlığı merkezini kurmak için ben 5 yıllık kredi çekmiştim ve benim arkadaşlarım, hem dönem arkadaşlarım, hem sendikadan arkadaşlarım, hem TTB'den arkadaşlarım, hem siyasi arkadaşlarım hepsi yani benim kredilerimi ödemek için asla benden 5 kuruş para almadan kredilerimi ödediler benim. Yani yoksa başka türlü hayatta tutunmam mümkün değildi. 2-3 ay sonra ben göreve başladım. Yani özel sektörde asgari ücretle, bu arada onu da söyleyeyim yani hani hekimlik yaptık ama hani hekim maaşı asla ve asla almadık. Asgari ücretle çalıştık. Ben işte aradan 7 yıl geçti, hala asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle sigortalıyım ve ben çok komik bir şey, yani daha doğrusu trajikomik bir şey. Ben normalde 2013'te emekli olabiliyordum. Yani emeklilik hakkı kazanmıştım. 2016'da ihraç edildim ve asla emekli olmayacağım dedim. Asla emekli olmayacağım. Bekleyeceğim. Ne zaman ki iade kararım gelir, eski işime geri döneceğim ve ben burada başlayacağım. Yani emekli olursam, kardeşim sen emekli oldun, git istiyorsan git Hakkari'de çalış, Bingöl'de çalış diyebilirler diye bir mantık yürüttüm ve emekli olmadım.
Sen de biliyorsundur yani son 3,5 yılında insanlar nerede, yani SSK'da çalışmışlarsa SSK'dan emekli olurlar ve sağlık çalışanların, özellikle hekimlerin SSK'dan emekliliği ile ilgili çok ciddi sıkıntılar var.
Tabii.
Yani alacakları emekli maaşı konusunda emekli sandığının asla yanından bile geçmiyor sigortadan.
Hı.
Bir de asgari ücretten emekli olduğun takdirde. Bu nedenle inat ettim. Şu ana kadar hala emekli olmadım ama işte şimdi geri döndüğüm için acaba <laughs> haklarımı alarak emekli olsam mı <laughs> diye <laughs> geri döndüğüm zaman düşünebiliyorum emekli olmayı.
Yok yok, biraz çalış. Biraz.
Yani bu süre içerisinde inan yani ben ne Facebook'tan ne diğer sosyal medya şeyinden.
Ay.
Yani benim arkadaşlarımın hepsi devrimciydi. Hepsi işte TTB aktivistiydi, KESK aktivistiydi. Yani olumsuz en ufak bir şey. Hala şimdi telefonum çalıyor. Akrabalarım arıyor kutlamak için. Sağ olsunlar yani bu süre boyunca daha ailemden olsun, yakın çevremden olsun olumsuz hiçbir şey görmedim. Sadece tabii çok doğal olarak iş yerindeki böyle hani şeyler, yani yönetici pozisyonunda olanlar bizden uzaklaşmaya çalıştılar. Onlar zaten eskiden de uzaklardı. Bu süreç başladığında da hani biraz da aman işte teröristtir, aman darbecidir, aman bilmem nedir falan filan diye onlar biraz daha uzaklaştılar sadece. Yoksa hani dost bildiğim, arkadaş bildiğim hiç kimseden en ufak bir olumsuz şey yaşamadım kesinlikle.
Şimdi Antmen tabii KHK'lılar için çok anlamlı bir tweet atmıştın dün. Ben o tweet'i seyircilerimle paylaşmak istiyorum. 7 yıl çektiklerimi unutmayacağım. Eninde sonunda kazanacağım diyordum ve kazandım. Tüm ihraçlar dönene, tüm KHK'lar kalkana kadar ve ülkeye demokrasi gelene kadar mücadeleye devam. Şimdi aslında KHK'lıların beklediği şey bu. Bazı arkadaşlarımız göreve dönüyor. Döndükten sonra sosyal medyalarını değiştiriyor, işte bizimle irtibatı kesiyor falan. Halbuki sen mücadele ederek döndün. Yani ben ilk günden beri hatırlıyorum. Hiç alanlardan geri düşmedin, mücadeleden geri düşmedin. Doğal olarak da bundan sonra da mücadeleye devam edeceksin. Ben öyle biliyorum, değil mi? Tweet'te de öyle diyor zaten. <laughs>
Kesinlikle. Ya şöyle zaten çok özür dilerim.
Hocam,
Yani ben hayatın kendisini direnmek olarak, mücadele etmek olarak görüyorum. Yani Kürtçe'de bir deyim vardır. Berhudan Jiyane diye. Yani direnmek yaşamaktır. Yaşamak direnmek değil, direnmek yaşamaktır. Yani ben yaşamı direnme olarak, mücadele etmek olarak, ben 61 yaşındayım şu anda. Yani <clears throat> hani 13 yaşından beri sürekli bu mücadelenin içerisindeyim ve Yani hani vazgeçecek olsam işte diyorum ya hani öğretmenlere, diğer kamu çalışanlarına verilmeyen haklar doktorlara verildi ve doktorlar özel sektörde ihraç oldukları halde çalışmaya devam ettiler. Hani belki korkumdan, belki telaşımdan hani o dönemde vazgeçebilirdim ama ben asla hani mesela ihraçtan önce ben tabip odası yöneticisiydim ama ihraçtan sonra tabip odası başkanlığı yaptım ben 4 yıl boyunca Mersin'de. Yani daha önce başkan değildim ama ihraç edildiğim için beni başkanlık makamında görmek isteyen arkadaşlarım vardı. İhraçlara destek olsun diye, ihraçların sesi biraz daha fazla çıksın diye. Şimdi bu kadar desteği görmüş, bu kadar işte çevresi tarafından asla terk edilmemiş, asla yalnız bırakılmamış bir insanın da gerek o süreçte gerekse hani döndükten sonra ya madem ben döndüm artık ben kendi yaşamıma bakarım şeklinde düşünmesini asla kabul etmiyorum ve ben yani yaşamın mücadele olduğunu düşünen bir insanım ve şuna da çok net, çok kesinlikle inanıyorum. Yani biz yanlış bilmiyorsam KESK'liler olarak 4500 kişi civarındaydık ihraç edilen.
4500. 4500.
Geriye kalan 120 bin insanın KESK'le uzaktan yakından bir ilgisi yoktu ve yani siyaseten de benimle pek fazla ilgisi olmayan insanlardı ama ben oralarda ne kadar büyük dramlar yaşandığını gören bir insanım. Yani hani ben mesela özellikle AKP cemaat şeyi iktidarı ya da işte bağlantısı dönemlerinde de çok ciddi soruşturmalara uğramış bir insanım. Ama yani şimdi öğretmen olduğu için bilmem hangi sendikaya üye olmuş diye, öğretmen ya da gitmiş bilmem hangi bankaya para yatırmış diye, çocuğunu bilmem hangi okula göndermiş diye ihraç edilen insanlar kadar ben hani masum olan ya da işte haklı olan başka bir şey tanımıyorum. Yani bu insanların hepsinin çok ciddi mağduriyeti olduğunu biliyorum ve hani belki onlar KESK'liler kadar da şanslı değiller.
Evet.
Çünkü bu 4500 KESK üyesinin en az 2500'ü geri döndü. Yani %50'ye yakın KESK'lilerden dönenler.
Evet.
Ama cemaat iddiasıyla ihraç edilenlerde %10 bile değil geriye dönen insanlar. Yani bu nedenle hani bu insanlarla da dayanışma içerisinde olmanın, bu insanlarla birlikte mücadele etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani geri dönsek bile bu mücadelenin devam etmesinin şart olduğunu düşünüyorum. Hani ben bizzat hani böyle cemaatle birebir ilişki içerisinde olduklarını da düşünmüyorum bu insanların pek çoğunun.
Tabii o gerekçeyle ihraç edildi. Evet, aynen.
Evet, yani bu nedenle de hani ben o arkadaşların da geri dönmesinin demokrasinin yani ilk şartı olduğunu düşünüyorum ve bu nedenle de onların dönmeleri için bile bu mücadelenin sürmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Antmen örneği var. Daha başka birçok arkadaşımızın örneği var. Mesela biz KHK TV'de röportaj yaptığımız işte veya bizim platformda öne çıkan, Eğitim Sen'de öne çıkan birçok arkadaşımız göreve döndüler. Hani bizim KHK'lılarda şöyle bir şey var Antmen. Hani platformdan görüyorum. Ya biz işte görünür olursak, basın açıklamasına katılırsak, şöyle olursak bizi fişlerler, göreve döndürmezler falan diye. Böyle bir şey yok anladığım. Senin örneğinde de olduğu gibi sen başından beri her gün mücadelenin içerisindeydin ama haklıydın ve kazandın, döndün. Şimdi bizim izleyicilerimize ne dersin Antmen? <laughs> Mücadeleye devam etsinler.
Ben inan şöyle bir şey var. Yani ben göreve iade edileceğime en çok ne zaman inandım biliyor musun? Bizim Mersin'in Eğitim Sen Şube Başkanı arkadaşımız var. Mahmut Hoca belki.
Mahmut. Mahmut Hoca, evet.
Mahmut Sümbül. Ya,
Evet, Mahmut Sümbül, evet.
Mahmut Hoca yani yıllarca bu işin içerisinde olan, asla ihraç edildiğinde de mücadeleden geri durmayan bir insan komisyondan red kararı aldı. İdare mahkemesinden red kararı aldı. Daha sonra istinafta haklılığını ispat etti ve göreve döndü. Şimdi hala Eğitim Sen Başkanı bu adam. Yani hala görevde. Mesela ben şu anda Adana Tabip Odası, pardon Mersin Tabip Odası'nda aktif bir görevde değilim. Ama 4 yıl şube başkanlığı yapmışım. Daha doğrusu oda başkanlığı yapmışım. İşte SES'te hala Merkez Disiplin Kurulu başkanlığım var ve sürekli mücadelenin içerisindeyim. Yani asla bir gün bile işte daha en geçen cumartesi bile, bir önceki cumartesi, bu cumartesi hafta sonu Ankara'daydım ama cumartesi annelerinin eylemi vardı Mersin'de. Onlara destek vermeye çalıştım. Yani hani ben şuna inanıyorum. Hani Mahmut Hoca'nın örneğini vermemin en önemli nedeni hala aktif olarak Eğitim Sen Şube Başkanlığı yapıyor ve asla mücadeleden geri durmuyor. Şimdi o dönmüşse biz niye dönmeyelim?
Evet.
Yani biz daha doğrusu dönmek için niye geri çekilelim? Neden mücadele etmeyelim? Ben o yüzden bütün KHK'lı arkadaşlara asla ve asla yani sokağa inmekten, mücadele etmekten, haklarını savunmaktan ya da sosyal medyada görünür olmaktan asla çekinmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani Ne kadar çok mücadele edersek, ne kadar çok sesimiz çıkarsa, ne kadar hükümeti rahatsız edersek dönme şansımız o kadar fazla artar diye düşünüyorum. Ve tüm KHK'lı arkadaşlara da özellikle bunu öneriyorum.
Antmen, çok teşekkür ederiz. Çok yoğun olmana rağmen röportaj teklifimizi kabul ettin. Çok sağ ol. İyi akşamlar, hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Mücadeleye devam.
Aynen, mücadeleye devam. İyi akşamlar KHK TV izleyicileri. Videomuzu izleyip yorum yaparsanız mutlu oluruz.